Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimiz e, insan hakları. Konumuz da insan hakları hukuku nedir? Nereden başlamıştır? Nasıl gelişmiştir? Bu süreçlere değineceğiz. Kısa özet bilgilerle birlikte giriş yapalım. İnsan hakları nedir? İnsan hakları her insanın yalnızca insan olması nedeniyle sahip olduğu doğuştan gelen devredilemez ve vazgeçilemez haklardır. Bu haklar bir devletin veya otoritenin lütfu değil, insanın doğasından kaynaklanır. İnsan haklarının amacı ne? Bireyi devletin keyfi uygulamalarına karşı korumak ve insan onurunu güvence altına almaktır. İnsan haklarının özellikleri nelerdir? Evrenseldir, vazgeçilmezdir, bölünmezdir, devletlere karşı koruyucu nitelik taşır, dinamik yapıdadır. Evrensel olması nasıldır? İnsan hakları tüm insanlara her yerde hiçbir ayrım gözetmeden tanınır. Vazgeçilmezlik ise hiçbir birey kendi hakkından feragat edemez. Hiçbir kişi hakkın, kendisiyle ilgili bir haktan vazgeçemez. Bölünmezlik, kişisel, siyasal, ekonomik ve kültürel haklar bir bütündür. Devlete karşı koruyucu nitelik, devletin gücünü sınırlar, bireyin hak alanını güvence altına alır. Dinamik yapı, zamanla yeni haklar, örneğin çevre hakkı, dijital haklar ortaya çıkabilir. Bu da biraz zama-, zamana göre gelişim gösteren bir yapı. İnsan haklarının tarihsel gelişimi. İnsan hakları bugünkü anlamına bir süreç içinde ulaşmıştır. Orta Çağ'da ilk adımlar. bin iki yüz on beş Magna Carta İngiltere tarafından çıkartılmıştır. Magna Carta nedir? Kralın keyfi yetkilerini sınırlayan bir e, bildirgedir. Hiç kimse yargılanmadan cezalandırılamaz ilkesi Magna Carta ile birlikte doğdu, ortaya çıktı. Modern dönemde ise bin yedi yüz yetmiş altı Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi. Ee, orada da tüm insanlar eşit yaratılmıştır anlayışı hakimdi. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız Bildirgesi, Fransız İnsan ve Yurttaşlar Hakları Bildirgesi. Modern insan haklarının temeli o zaman da atılmıştır arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk beş Birleşmiş Milletler Şartı, insan haklarının uluslararası düzeyde korunmasını hedefledi. bin dokuz yüz kırk sekiz İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi, bugün tüm insan haklarının anayasası niteliğindedir.
İnsan hakları hukukunun kaynakları nelerdir? Ona bakalım. Ulusal kaynaklar, uluslararası kaynaklar. Ulusal kaynaklar, anayasa, kanunlar ve yönetmelikler. Anayasa, insan haklarının temel dayanağıdır. Özellikle anayasanın ikinci, on iki ve yetmiş dördüncü arasındaki maddeler. Kanunlar ve yönetmelikler insan haklarına uygun şekilde düzenlenmelidir. Uluslararası kaynaklar, Birleşmiş Milletler belgeleri, Avrupa Konseyi belgeleri, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatları. Birleşmiş Milletler belgeleri nelerdir? İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi bin dokuz yüz kırk sekiz, Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi, Ekonomik ve Sosyal Haklar Sözleşmesi. Avrupa Konseyi belgeleri nelerdir? Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatları, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları devletlerin sorumluluklarını belirler. Gelelim bir sonraki konuya. İnsan haklarının kuşaklara göre ayrımı. Birinci kuşak haklar, yani negatif haklar. İkinci kuşak haklar, pozitif haklar. Üçüncü kuşak haklar, dayanışma hakları. Evet arkadaşlar. Birinci kuşak haklar dediğimiz ne oluyor? Negatif haklar. Kişiyi devlet müdahalesinden koruyan haklardır. Yani devlete diyor ki sen karışma diyor. Negatif haklar. Yaşam hakkı. Kişi devlete diyor ki sen benim yaşam hakkıma karışamazsın. Özgürlüğüme karışamazsın. Düşüncelerime, ifade özgürlüğüme, adil yargılanma hakkıma karışamazsın diyor. Bunlar bireyi devlet müdahalesinden koruyan haklardır. Birinci kuşak haklar negatif haklardır. İkinci kuşak haklar ise pozitif haklar. Devlete diyor ki kişi sen bana karışabilirsin. Ben bazı konularda senden yardım alabilirim. Sen de bazı konularda bana yardımcı olabilirsin. Devletin aktif olarak yerine getirmesi gereken haklardır. Neymiş bunlar? Eğitim hakkı, sağlık hakkı, çalışma hakkı, sosyal güvenlik hakkı. Üçüncü kuşak haklar ne? Dayanışma hakları. Toplumun ortak menfaatlerini korur. Çevre hakkı, barış hakkı, gelişme hakkı, iletişim hakkı. İnsan haklarının korunması mekanizmaları. Ulusal düzeyde, uluslararası düzeyde bakalım neymiş? İnsan haklarını koruyan mekanizmalar: Anayasa Mahkemesi, bireysel başvuru, Kamu Denetçiliği Kurumu, Ombudsman, İnsan Hakları Eşitlik Kurumu.
Anayasa Mahkemesi, kişi temel haklarının ihlal edildiğini düşündüğünde Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulunabilir. Kamu Denetçiliği Kurumu, bir diğer ismi Ombudsman. Sınavlarda çok çıkıyor, karıştırmayın. Bu iki ismi de mutlaka bilin. Vatandaş ve devlet ilişkilerinde hak ihlallerini araştırır. İnsan Hakları Eşitlik Kurumu, ayrımcılık ve eşitsizlik durumlarında devreye girer. Uluslararası düzeyde A H İ M yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Birleşmiş İnsan Hakları Komitesi. A H İ M, iç hukuk yolları tüketildikten sonra bireyler başvurabilir. Bak, iç hukuk yolları tükel, tüketildikten sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bireysel başvuruda bulunabilirsiniz. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi, Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne taraf devletleri denetler. Buraya da sadece taraf olan devletler başvuruda bulunabilir. Onun dışında başvuramaz hiçbir devlet. Türkiye'de insan hakları anlayışının gelişimi. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası, bin dokuz yüz altmış bir Anayasası, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi, Osmanlı'da ilk kez temel hak ve özgürlükler anayasaya girdi. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası, Cumhuriyet dönemi ile birlikte vatandaşlık ve eşitlik ilkesi benimsendi. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası, temel haklar genişletildi, Anayasa Mahkemesi kuruldu. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası, hakların sınırlandırılması ilkesi getirildi. Ancak iki bin on sonrası bireysel başvuru hakkı eklendi. Günümüzde insan hakları sorunları ve yeni alanlar. Ona bakalım nelermiş. Ee, günümüzde hepinizin de sık sık karşılaştığı en önemli sorunlardan bir tanesi de dijital ortamda kişisel verilerin korunması. Kesinlikle arkadaşlar bakın, kaynağının ne olduğunu bilmediğiniz hiçbir bağlantıya, özellikle bu günümüzde çok yaygın. Ee, normal mesaj yoluyla WhatsApp'tan, işte Instagram'dan ya da diğer sosyal medya platformlarından link bırakılıyor. O linklere hiçbir şekilde tıklamıyorsunuz. Bilmediğiniz bağlantılara girip kimlik bilgilerinizi, özellikle hiçbir uygulamada kimlik bilgilerinizi vermiyorsunuz. Ee, bir sonraki sorun ise mülteci ve göçmen hakları. Hepimiz birebir yaşıyoruz zaten. Ee, kadın ve çocuk hakları aynı şekilde her gün binlerce kadın, binlerce çocuk, binlerce hayvan öldürülüyor.
İklim değişikliği ve çevre hakkı. Bu da artık günümüzde gelecekteki bence en büyük sorunlardan bir tanesi. İklim değişikliği ve çevre hakkı sorunu olacak. İfade özgürlüğü ve medya özgürlüğü günümüzün temel tartışma konularındandır. Ee, medya özgürlüğü, evet arkadaşlar, bir sürü insan kendini e, çok kötü şekilde sosyal medyada milletin gözü önünde, yani kötü örnek olsun, işte kendini pazarlama olsun, her alanda böyle e, olabilecek ne kadar aşağılayıcı e, şekilde kendilerini dijital platformlarda medya özgürlüğü adı altında bir e, meta gibi öne sürüyor. Bu da özellikle özellikle çocuklar için, sonra genç bireylerimiz için çok e, kötü bir örnek. E, bunlara dikkat etmenizi istiyorum. E, umarım faydalı bir ders anlatımı olmuştur. Bir sonraki konuya devam edeceğiz. Biraz ara verelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herhangi bir sorun yaşarsanız, herhangi anlamadığınız bir konu olursa lütfen yorumda belirtin. O konuya açıklık getirelim. Şimdiden tekrardan hepinize başarılar diliyorum.